Oğlum yıpratma kendini böyle. Aşk zaten insanın kalbini bozar. Kalp ötürü olursun sonra. Bir de mideni fırtlatma şimdi. Dik dur. Yok sana likit mikit.
Dayanamıyorum Devir abi. Müfik, eğer babam Şükufe'nin yüzük attığını duyarsa beni külçe altınla döver. Gerçi değerli bir madenle dayak yemek benim hoşuma gider ama ne bileyim yani onun ağırlığının acısı can yakar Müfik. Git Şükufe'yi konuşarak yeniden bağla. Hay ben senin o anlamlı yüz mimiklerine kurban olayım. Oh! Yavrum benim. Doğru söylüyorsun. Gidip şu küpeyi yeniden bağlamalıyım. Yürü Müfit. Şu küpeye gideyim. Onun beline kuşak, malikanesine uşak olayım. Yürü, yeniden bağlayayım.